Herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuk dünyası menüsünden kekiklim ve fesleğenli bir makarna yapacağız ve tabii ki salatasıyla beraber tam bir menü oluşturacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle but etinden olacak şekilde tavuklarımızı alıyoruz ve bu şekilde sotelikten biraz daha büyük, kuşbaşından biraz daha küçük olacak şekilde güzelce doğruyoruz. Doğradıktan sonra marine işlemi etmemiz gerekiyor. Bunun için neler kullanacağız? 3 diş kadar sarımsak kullanacağım. Benim sarımsaklarımın taneleri birazcık küçük olduğu için 3 diş kullandım ama sizin iri ise 2 diş yeterli olacaktır. Üzerine 1 yemek kaşığı elma ya da üzüm sirkesi ilave ediyoruz. Sirke etlerimizin daha yumuşak olmasını sağlayacak. Üzerine 1 tatlı kaşığı dağ kekiği kullandım ben. Siz normal kekik de kullanabilirsiniz. Hangisi evinizde varsa. Ve 1 çay kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum. Tuz ve sıvı yağ ilave edeceğim. Ben sıvı yağın bir kısmını zeytinyağı, bir kısmını da sıvı yağ olarak, normal ayçiçek yağı olarak kullandım. Bir ağır tat olmasın diye siz hangisini rahatlıkla kullanabiliyorsanız ondan ilave edebilirsiniz. Yağı yarım çay bardağı kadar ilave ettim. Yağımızı da ilave ettikten sonra her yerine nüfuz edecek şekilde güzelce iyice bir karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi önemli. Hem kekin hem diğer malzemelerin birbirine geçmesi lazım. Beklediğinde çünkü o tadı tavuk içerisine çekecek ve güzel bir aroma sağlayacak. Streçleyip dolaba koyuyorum ve en az yarım saat, daha vaktiniz varsa da 2 saat, hatta bir gece öncesinden de yapabilirsiniz. Tavamızı ocağımıza koyuyoruz. İyice kızdığından emin olduktan sonra herhangi bir yağ falan ilave etmeden kızgın tavanın içerisine etlerimizi ilave ediyoruz. Burası önemli. Mutlaka tavanızın iyi kızmış olması gerekiyor. Çünkü tavuklarımızın suyunu salmasını istemiyoruz. Güzel bir şekilde büyük boy bir tavada üst üste çok fazla gelmeden, suyunu salmasına izin vermeden harlı ateşte olacak şekilde mutlaka tavuklarımızı pişiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sadece dibinde yağı görünmeye başladıktan sonra kremasını ilave edeceğim. Kremayı da yarım paket kullandım. Kremayı açarken şöyle bir pratik bilgi vereyim. Her kulakçığı açıp bu şekilde üst kısmını keserseniz kremanın tamamını kullanabilirsiniz. Hem de içerisinde hiç kalmamış, ziyan olmamış olacak. Ben yarısını makarna için kullandım. Yarısını da tavuk için kullandım. Hemen kremamı ilave ediyorum. Şöyle bir kaynamaya başladıktan sonra hemen bir kase kadar da kaşar peynir rendesi ilave ediyorum. Küçük bir kase ilave ediyoruz. Kaşar peynir lezzet patlaması yapacak. Gerçekten çok lezzetli olacak. Bu aşamada artık altını kapatıyoruz ve sıcağıyla beraber kaşarın erimesini sağlıyoruz.
Kaşar da eridikten sonra artık yemeğe hazır hale geliyor. Ben ikisini de aynı anda yaptım makarnayla beraber ama kafanız karışmaması açısından ayrı ayrı tarif olarak ekliyorum. Tavuğunuzu ocağa koyduğunuzda makarnanızın suyunu da ilave koyun ki ikisi aynı anda pişsin, ikisi de aynı anda servis edilmeye hazır olsun. Suyum kaynadı. İçerisine tuzunu ve sıvı yağ birazcık ilave ettim. Herhangi bir yapışma olmasın ve daha lezzetli olsun diye. Ben burgu makarna kullandım ama siz istediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Makarnam 10 dakika kadar haşlandıktan sonra süzüyorum. Üzerinde yazan tarife göre bu pişirme işlemini yapabilirsiniz ya da hangi pişkinlikte seviyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine yazdan hazırlayıp dolaba attığım şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar fesleğen ilave ediyorum. İsterseniz petso sos da kullanabilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Yarım paket kremamı da burada da kullanıyorum. Kremam gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hemen altını kapatıyorum. Daha fazla kaynatma işlemi yapmıyorum. Yoksa kremanız çöker ve kesik kesik bir görüntü oluşur. Bunu da asla istemiyoruz. Zaten o tavanızın, tencerenizin sıcaklığıyla kaynamaya devam edecektir ve yeterli olacaktır. Makarnamın üzerinden asla su geçirmiyorum. Kendi sıcaklığını koruyor. Güzelce karıştırıyorum ve artık hazır. Hemen hızlıca salatanın tarifini de veriyorum. Marul isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kıvırcık kullanabilirsiniz. Hangisi evinizde varsa şöyle birazcık iri iri olacak şekilde güzelce doğruyorum. Üzerine havuç ve mor lahana kullanacağım ben. Havuçlarımızı mutlaka rendelerken üstten aşağıya doğru, üstten aşağıya doğru olacak şekilde yaparsanız bu şekilde tane tane olur. Eğer aşağı yukarı aşağı yukarı yaparsanız havuçlarınız böyle parça parça olur ve görüntüsü hoş olmaz. Ama sadece yukarıdan aşağıya doğru yaparsanız tane tane bir görüntü olacaktır. Ve mor lahana turşusu ilave ediyorum ben. İsterseniz normal de yapabilirsiniz. Bu lahananın tarifi de kanalımda mevcut. Bakabilirsiniz mutlaka. Üzerine hemen yağını ilave ediyorum, zeytinyağını. Bu esnada tuz ya da sirke ya da limon herhangi bir şey kullanmıyorum. Çünkü kullandığım turşunun tuzu ve sirkesi yeterli geliyor. Hemen şöyle bir kayık bir tabağın içerisine tavuğumu, salatamı ve makarnamı alıyorum. Ve afiyetle yiyoruz. Göz hakkınızı lütfen helal edin. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer tariflerime göz atmayı da unutmayın. Kanalımda birçok tarif mevcut. Tatlısından tuzlusuna, kurabiyesinden örgüsüne birçok konuda birçok tarifim var. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, tarifim hazır ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Evinizde daha uygun maliyette hepinizin yiyip karnınızın rahatlıkla doyabileceği harika bir menü hazırlayabilirsiniz. Hem de çok ucuz maliyetli. Afiyetler olsun.